Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Süleyman kardeşimin yanına geldim. Süleyman'la biz sosyal medyadan tanıştık. Tesadüfen komşu köylüyüz. 8 kilometre var mı buraya bizim köy?
Aşağı yukarı oraya tekamül ediyor.
Aynen. Evet. Merhaba Süleyman, nasıl kardeşim?
Merhaba Cenk abicim, sen nasılsın?
İyi vallahi kardeşim. Geldik işte. İlk önce Süleyman bizim köye geldi. Bizim köpeklerimize baktık.
Evet.
Şimdi beni misafir etti Süleyman, sağ olsun. Onun köpeğini görmeye geldim. Gerçekten süper bir köpek. Boylu poslu.
Evet.
Evet Süleyman, nereden aldın bunu? Kimlerden?
Bunu abi Denizli'den aldım. Musa Kayış'tan gelme. 60 yıllık bir soya sahip bir köpek. İşte gittik oradan aldık geldik. Burada da işte görevini layığıyla yapmaya devam ediyor.
Evet. Çok güzel köpek.
İşte yaz ayındayız. İşte şu an tüyde galiba. Tüy atıyor. İşte yavrumuz var.
Yavru da mı aynı soy?
Aha, evet o da sancak soyundan.
Evet. O köpek çok beğeniyorum zaten o köpeği ben.
Aynen.
Bu sancağın torunu mu?
Sasan. Sancak'ın torunu evet. Oğlunun oğlu.
Evet.
Babasının ismini taşıyor Martin.
Aynen. Maşallah çok güzel köpek. Güle güle besle kardeşim.
Amin abicim.
Yakışıklı, boylu.
Evet.
90 santim var herhalde ya.
Çok aşağı yukarı bilmiyorum. Yalan olmasın hiç ölçmedim.
Aynen. Yüksek köpek.
İşte dağda geceleri işte sürekli yaramazlık yapıyorlar. İşte çakal kurt kovalıyorlar, domuz falan.
Evet. Belli zaten yaralarından.
Kendini az çok yaralıyor bazen. Ama tedavilerini yapıyoruz işte. İğnesini vuruyorum, yara spreyini falan sıkıyorum. <coughs> O şekilde.
Evet. Maşallah var. Bak şu belinin burasına geliyor. Rahat 90 santim var bu köpek.
Evet evet. Şu an bir de sizi gördüğünde yabancı diyor.
Boylu.
Biraz daha çöküp çöküp tutuyor kendini.
Evet. Aynen. Şöyle alayım onu.
Ekstradan bir de güreş develerimiz de var.
Evet. Onlara da şimdi bakacağız arkadaşlar.
Birazdan onlara...
Süleyman'ın dedesi de deveci değil mi? Deveci mi derler burada?
Aha, evet. Evet deve.
Evet. DEVECİ DEDE'NİN KÖPEKÇİ TORUNU.
Güreş deve. <laughs>
Videonun başını buldum Süleyman. <laughs>
Evet.
Çok güzel kardeşim. Güle güle besle. Tüyünce ömrü olsun.
Amin. Amin abi.
Biz de geldik buraya işte bir Süleyman'ı ziyaret edelim. Köpeklere bakalım. Su alacağız. Buranın ilerisinde bir köy var. Orada güzel bir su var. Süleyman ayrıyetten şey işi yapıyor ya, biber. Kapya biber işi yapıyor. Bahçesinden de biber toplayacağız biraz. Biber közleyeceğiz. Şöyle bir yürüt bakalım Süleyman, görelim boyunu posunu. Yabancı gördü ya hayvan. Süleyman öteki ondan daha yüksek olacak yalnız he.
Evet galiba öyle olacak.
He oğlum. Adamcılık var galiba biraz he.
Ha evet. Adam çocuk var.
Maşallah. Ha, gelişler o Süleyman şeyde. Kışın falan toparlar o bayağı.
Efendim abi. Efendim abi?
Toparlar diyorum.
Ha, evet.
Kışın dolar yani.
Aynen.
Fazla yaklaşmıyorum, ne olur ne olmaz.
Aynen abi, ters bakıyor. Ne yapacağı belli olmaz ne zaman.
Aynen öyle. Evet, gerçekten güzel köpek.
Efendim?
Kangal değil bu ya. Anadolu çoban köpeği bu. Boz çoban diyorlar. Aha. Güzel köpek maşallah.
Evet.
Bu da aynı sonun ya. Aynı soy ya.
Evet.
Birbirlerine benziyorlar. Evet, koyalım istersen Süleyman deveye bakalım.
Tamam abi, olur bakalım. Gel.
Evet arkadaşlar, videoya devam edeceğim. Şöyle gidelim. Süleyman'ın koyunları da var. Bir inekleri var. Burada aynı zamanda hayvancılık işi yapıyor. Bundan başka dam var mı Süleyman burada? Çok tatlı ya şu. Evet arkadaşlar, Süleyman'ın inekleri maşallah maşallah. Ama böyle inekleri böyle salıyor. Akşam da sağıma giriyorlar. Göstereyim. Buradan da devenin olduğu yere gideceğiz. Süleyman, bunların cinsi neydi?
Holstein abi. Süt ırkı.
Holstein değil mi bunlar?
Aralarında simental melezi olan da var. Şurada Angus var. Burada limuzin erkek diye doğum babamız var.
Bunlar şey değil mi? Süt ırkı mı?
Aha evet, süt ırkı. Besilik yok.
Maşallah. Çok iyi.
Güreş devemiz var. Güreş devemiz.
Evet, şu deveyi merak ettim ya. <laughs> Şu psikopat deveye bir bakalım. Bu Yenice bölgesinde mi bir tane kaldı bundan?
Aha evet.
Yenice bölgesinde sadece Süleymanlar'da kalmış bu deve. Devecilik kültürü. Oo.
Gel abi şöyle geçin.
Dalma bize he.
Yok yok abi daha.
Ne kadar büyük lan.
İsmi Karasümbül.
İsmi neydi? Karasümbül müydü?
Aha evet, ismi Karasümbül.
Evet, deve de böyle.
Bu deveyi birisi çekmişti ya.
Maşallah.
Ben seyrettim.
Doğrudur, çekmiştir.
Kim çektiydi acaba? Deniz Sarı mı çekti acaba?
Rumeli TV falan. Olabilir.
Deniz Sarı çekmiş olabilir.
Ha evet, o da.
Deniz Sarı çekmiş olabilir.
Onun, geldiler.
Geldi çünkü buraya.
Bayatlara geldi mi o?
Geldi geçen yıl geldi galiba.
Geldi. Yok burada bu deveyi hatırlıyorum ben.
Sümbül. Erkek değil mi bu?
Ha evet abi, erkek güreş devesi.
Buraya da girmişti hatta.
Dişileri zaten dövüşmüyor, güreşmiyor.
He.
Erkekleri güreşiyor.
Bu dedenin şey değil mi?
Evet, dedemin devesi.
Kaç sene yaşıyor bunlar?
Maşallah.
Vallahi abi şeyine bağlı ya.
Bu kaç sene yaşında şimdi?
Bu şu an 17-18 yaşlarında falan.
Var değil mi?
Vay be.
E buradan dışarı çıkmıyor tabii.
Çıkıyor çıkıyor, her gün çıkartıyoruz.
Çıkıyor mu? He.
Buradan her gün sabah spora gidiyor.
Hadi ya.
2 kilometre yürüyüş yapıyor.
Başka neyle bakıyorsunuz buna Süleyman?
Kırmızı burçak, yerli çavdar, arpa. Bunları kırdırıyoruz.
Evet, tüyü falan çok güzel.
Öyle onlar.
Özellikle şey var değil mi bakımı bunun?
Ha, evet, özel bakım.
Farklı bir bakım.
Normal diğer hayvanlara bakıldığı gibi bakılmıyor.
Bu
Yiyeceği, suyu falan her şeyi ölçekle yiyip içiyor.
evet. Bunlar sert oluyormuş galiba değil mi bazıları?
Evet, sert oluyor.
Isırıyorlarmış galiba.
Zaman yaklaşıyor. Bak hatta görünüyor ağzında köpük olmaya başlamış.
He, ağzı köpürmeye başlıyor.
İşte kış ayına kendini hazırlamaya başladı yani yavaştan.
Evet. Çok enteresan ya. <laughs> Yörüklerde eskiden bu kültür varmış. Yenice bölgesinde de.
Hala daha devam ettiriyoruz elimizden geldiğince.
Evet. Devam ettiren tek aile Süleyman dedesi yani. Yaman ailesi. Acayip bir şey ya.
Evet.
Eski yörükler bunlarla taşıyorlarmış her şeyleri.
Evet. Göçü bununla yapıyorlar.
Evet. Maşallah.
Eskiden
Bunun
Kalk ya.
devemiz
kaç kupası var Süleyman?
bunun değil de bundan önceki devemizin kupası var. 8 tane kupası var abi.
8 tane kupası. Bu onunla şey var mı? Bağlantısı var mı onunla?
Yok, hayır, yok. Öyle bir bağlantısı yok.
Anladım.
O devemiz daha güzeldi. Onun rengi siyahtı. Bu sarı. O İran'da, bu Afgan'a kaçıyor biraz.
Afgan mı? He.
Aynen. Efendim abicim. Buradayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Maşallah. Bu hep karınları böyle şey mi olur bu?
Yaz döneminde karnı böyle büyük oluyor. Kış döneminde, çitleşme dönemlerinde bu karnını çekiyor.
Ha, çekiliyor mu? Çekil.
Bu karın böyle buradan buraya geliyor.
O da ya o kadar fark ediyor.
Kış ayında yemek falan hiçbir şey yemiyorlar.
Ha.
Evet, ölmeyecek kadar az bir şey böyle bir iki azım bir şey yiyor.
Vay be.
Hani biz önüne koyuyoruz ama o yemiyor.
Sanki kış uykusuna yatıyor.
Şurası nasır mı onun? Öyle ne olmuş?
Aha, evet, yere değdiği yer çölde buraları yanmasın diye.
He.
Bir şurasında var. Bir döşünün altında var.
He, nasır gibi.
Evet.
Korkuyorum da ya.
Karpuz getirdim deveye.
Ha, hazır yayın
Merhaba, aleykümselam
Selamünaleyküm. Hoş
yapıyorken bunu da
abi.
geldiniz.
ağzına verirken çek.
Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk abi. Evet, karpuz kabuğu yiyor. Kara sümbül.
Karpuz kabuğunu komşu getirdi.
Çekeyim abi seni. <laughs> Sıkıntı.
Çek tabii, çek, ne olacak?
Evet, Süleyman'ın yan komşusu.
Hı hı. Karpuz kabuğu deveye getirdi.
Malatya'da olan sen misin?
Hayır.
Ha.
Biz Şanlıurfalıyız aslında.
Şanlıurfalı mı?
O sonraki büyük, evet büyük ev, beyaz ev.
Ha. Öteki mi?
En sevdiği şey ne Süleyman bunun?
En sevdiği şey kırmızı burçak.
O ne?
Şekeri daha çok seviyor.
Ha, şeker değil mi?
<laughs> Evet. Gofret. Gofret daha çok ağırlık basıyor.
Vay be.
Gofret de yiyor değil mi?
<laughs> Evet, gofret.
Şekerli olan daha demek ki besleniyor baksana ya. Karınları bitmiş ya.
Siz nereden geliyorsunuz?
Biz Suruç'tanız ama İstanbulluyuz biz.
Ha, neresi? İstanbul.
Büyükçekmece. Ben Eyüplüyüm aslında.
Ben de Bağcılar.
Bağcılar'da mısın?
Evet. İlkbaharda geliyoruz temiz hava için. Sonbaharda geri evimize gidiyoruz.
Sonbaharda <laughs>
Evet.
Evet.
taşınıyorsun.
Hastamız var bizim. Onun için geliyoruz. Nefes alamıyordu.
Ha, şey, koah mı ya da şey mi?
Kazalar. Akciğerinde buzlanma vardı.
Ha, İyileşti mi?
Buraya getirdim. Makine bağlıydı. Şu anda iyileşti çok şükür.
Havana baksana ya.
Temiz hava. Evet, bir yer aldık buradan.
Ha, ha.
Kaz Dağları'nın havası yaradı diyorsun yani.
Evet. Kaz Dağları'nın çamın eteğindeyiz tam.
<laughs> Evet abi.
Tam eteğindesin.
Evet, evet. Allah'a şükürler olsun. Allah kimseyi zorda bırakmasın.
Amin abi.
Hastalarımızı bizi de bırakmasın. Allah bütün Müslümanlara yardım etsin.
Amin amin amin.
Süleyman dayı nerede?
O kahvededir ya da evdedir.
Evet.
Aha, evet.
O yok burada değil mi? O olsa onu da çekerdik. <laughs> Anlatırdı.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum.
Evet. Videonun sonunda devemizi de ödüllendirdik.
Aynen.
Evet.
Karpuzla.
Akşam Süleyman dayı dedi karpuz kabuklarını getirin.
He.
Hayvan dedi yiyor. Yoksa biz çöpe
Evet, yiyor.
Ya, yok ya, hayvanlar burada hiçbir şey ziyan olmuyor ya burada.
atıyoruz. Hayvan yesin. Evet.
Bizde de öyle. Kırıntı bile ziyan olmuyor.
Tabii hayvanlar faydalansın yani.
Tavuklar, kuşlar, muşlar hepsi faydalansın ya.
Evet.
İçini biz yiyoruz, dışını da onlar yesin.
Hepsi ya, yesinler ya.
Ha. Dışı da güzel yani hayvanlar.
Daha besleyicidir belki dışı. Ha.
Evet evet. Biz bilmiyoruz ama.
Ha.
Bunu nasıl spor veriyorsunuz şey Süleyman?
Her gün elimizde yürüyüş yapıyoruz.
Elinde yürütüyorsunuz değil mi?
Evet, 2 kilometre gidip 2 kilometre geri geliyoruz.
Kaçmıyor değil mi elinden falan?
Saldım kaçar değil mi bu, gider?
Yok, kaçmıyor, alıştı, biz salıyoruz.
Kaç?
O önümden gidiyor, ben onun arkasından gidiyorum.
He.
O yolu da biliyor artık, istikameti.
Evini biliyor.
<clears throat> Karnını dışarıda doyurduktan sonra tekrardan buraya ahırına geliyor.
Vay be.
Oh, karpuzun da yedi.
Aynen. Ödülünü de aldı.
Ne güzel de yiyor. Beni de imrendirdi vallahi. Şuraya bak ya.
<laughs> Karpuz alacağız o giderken, <laughs> unutma.
Evet.
İncir yediniz mi incir?
Nereden buldun? Ha?
İncirlerden yediniz mi?
Var mı incir burada?
Peki kalmış. Valla çoktu da bitti hep ya.
Ha.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum.
Son zamanları zaten ya.
İleriden yerlere devam edeceğim.
Yağmur yağdıktan sonra yenmez zaten.
Son incirleri. Evet, son incirleri yiyoruz.
Evet, her şey için teşekkür ederiz.
Dur, daha bitmedi video. <laughs> Birazdan bitireceğiz.
Tamam abi.
Şöyle bir tarafa geçelim. Evet, Süleyman'ın koyunları.
Hobi, hobi amaçlı besliyoruz.
Alman Karabaş var. Evet. Daha iyi ama köpekler alıştı işte şöyle koyuna.
Aynen. Ve köpekler koyuna alışıyor.
Koçun da çok güzelmiş ya.
Aynen. Hoş güzel de adama saldırıyor. Gözüne gözlük taktık.
Hadi ya.
Evet.
Şöyle güneş geliyor, patlıyor şey. Görüntü de. Maşallah güzel hayvanlar.
Evet.
Şimdi sıcak sıcak ya, gölgeden çıkmak istemiyorlar.
Aynen. Evet, şimdi buradan şeye gidiyoruz. Süleymanların dayısının köpeklerine bakalım. Oradan bize biraz biber toplayacak Süleyman. Yani beraber toplayacağız. Oradan da eve geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Süleyman'ın dayısının yerine geldi. O da hayvancılık işiyle uğraşıyor. Burada danaları var. Süt ırkı. Burada köpekleri var. Bunlar da hayvana gidiyormuş.
Normalde böyle olmaz. Böyle olmaz.
Arasın mı? Bir dakika arasın.
Olmaz olmaz olmaz.
Bir tanesi bu. Ne oğlum? Bir tanesi de bu. Bu biraz sert, buna fazla yaklaşamıyorum.
Bu şey oldu.
Afyon Arap mı? <laughs>
Afyon.
Güzel köpekler bunlar da. Bunlar tam davar köpeği işte ya Süleyman, değil mi?
Aynen. Tam çoban köpeği abi.
Evet. Bunlar koyun şeye gidiyorlar değil mi? İneklerin peşine gidiyorlar.
Aha evet. Yok abi. Sen evet. Sen söylersin telefonu veririm ben giderim. Abilere araya yaparlar.
Buradan da şimdi biber toplamaya gideceğiz. Oradan da köyümüze döneceğiz.
Ha. He.